<chuckles> Herkese günaydın. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir haftaya başlarız ve gerçekten güzel bir hafta geçsin. Biliyorsunuz bir dolunay yaşadık. Acaba şu anda herkes nasıl atlatmış? Çok merak ediyorum. Çünkü biliyorsunuz İkizler Burcu'nda olan bir dolunay ve Merkür Retrosu ile biz dünü atlattık. Ne yaptık? Tabii hatalar, pişmanlıklar, yanlış anlaşılmalar, bir yerden bir yere gidiyorsak yanlış yola girmeler vesaire vesaire bir gündemimiz, yoğun bir gündemimiz geçmiştir. Günaydın. Umarım böyle hafif atlatmışsınızdır. Böyle aslında çok böyle şiddetli bir dolunay değil. Çünkü neden? Merkür Yay burcunda retro demek, yani iyi niyetli, böyle biraz vurdum duymaz, ondan sonra biraz abartılı davranışlardır. Hani böyle bizleri çok fazla sarsmamıştır. Ama hani ağzımızdan çıkacak sözler veya karşı tarafla bir şey konuşuyorsak karşı tarafın bunu umursamaması ve bizi dinliyormuşmuş gibi yapıp bizim tekrar ve tekrar onu anlatmak zorunda kaldığımız bir dolunayı atlattık. Merkür Retrosu da zaten an itibariyle bitti. Gece yayın çekmiştim ben. Küçük bir dipnotla size aktarmıştım. Artık bu saatten sonra yolculuklar, seyahatler, pasaport, vize işlemlerimiz, bir yerden bir yere gideceksek anlaşma, sözleşme, iletişim kurduğumuz kişilerle alakalı bir şeye kalkıştıysak imzalar, sözleşmelerimizi rahatlıkla yapabileceğimiz bir zaman dilimindeyim diyebilirim. Aslında şimdi Merkür Retrosu bitti de hani biz daha çok şey diyoruz. Hani hemen ardından yapmaya kalkmayın. Böyle bir gün bekleyin. Ertesi gün yapın ki daha olumlu anlamda etki alanı alabilin diye. Neden diyeceksiniz? Çünkü Merkür Retrosu bitti. Yani hareketin, gezegenin yavaşlama hızı durdu ve bundan sonra kendine gelmesi için ona biraz zaman tanımak lazım. Hani şey gibi düşünün. Uykudan uyandık bizler, kendimize gelmek için hani böyle birkaç dakikaya ihtiyacımız oluyor ya. Merkür'ü de öyle düşünecek olursak bir gün kafi gelecektir. 17'sinden itibaren artık ne yapmak istiyorsanız rahatlıkla yapabilir, işlerinizi daha da fazla hızlandırabilirsiniz. Güzel etkilerdir, Merkür Yay keyiflidir, eğlencelidir. <laughs> Söyleriz, yapamadıklarımızı da söyleriz, yapacaklarımızı da söyleriz, hayallerimizi de söyleriz. Hep dile getiririz, gökyüzü bizden bunu istiyor. Devamlı söylemek, anlatmak ve Yaradan'a iletmek durumundayız ki ilerileri için önümüze gelmesi açısından evet evet ben bunları dilemiştim, etmiştim, hepsini başardım, yaptım, ettim diyebileceğimiz zamanlar bizleri bekliyor olacak. Gerçekten güzel etkilerdir. Şimdi günün gökyüzü etkisine bakacak olursak, evet aynen.
Güne bizler Ay Yengeç Burcu'nda uyandık. Şimdi artık 2,5 gün boyunca gündemimiz Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. Şimdi şöyle de küçük size bir astrolojiyle ilgili bir bilgi vereceğim. Şimdi bana yazıyorsunuz, Berçem Dolunay'ı anlatıyorsun, tutulmayı anlatıyorsun, ardından günün özetini anlatıyorsun. Burada bizim kafamız karışıyor dediğiniz anda hemen ben devreye giriyorum, size anlatayım. Şimdi dolunaylar, yeni aylar, tutulmalar gerçekten kıymetli ve özeldir. Ama orada ince bir nüans var. Şöyle söyleyeyim. Çünkü şöyle, dün gerçekleşmiş olan dolunay ikizler ve yay aksında olduğu için bu dolunayda en fazla etkilenecek burçlar ateş ve hava burçları. Koç, aslan, yay, ikizler, kova, terazi burcunda. Burayı anladık umarım. Burada gezegenleri olanlar buradan bir şekilde zor etkilenebiliyor. Gündemin konusu neyse, bir de haritalarında derece olarak mesela dün 22-23 derecedeydi dolunayın etkisi. Güneşiniz, Venüs'ünüz, Mars'ınız, kişisel gezegenleriniz eğer o derecedeyse o dereceyle ilgili o gezegenlerin sizin üzerinde yaptığı olumsuz açıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Size zorlayan etkilerdir bunlar. Şimdi burayı anladık. Şimdi bu o konu şöyle unutulmaz ama 15 gün süre içerisinde o konuyla ilgili hep bir konuşuruz, geri döneriz, yapabilir miyiz, edebilir miyiz, tartışmalarımız var ise onları planları şey gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Merkür Retrosu bitti ya, o konular devamlı gidecek 15 gün boyunca. Ama günün yeni gündemi farklı. Güne siz uyandınız. Ay Yengeç Burcu'nda. Şimdi bu Yengeç Burcu kimleri zorlayacak? Tabii ki de hava ve ateşi zorlayacak. Neyle alakalı? Ev, aile, yuva, yemek, içmek, alışveriş, gıda, çocukların problemleri, ailenin problemleriyle ilgili gündemler bizleri epey zorlayacak. Bu durumdan fayda görecek burçlar, şanslı burçlar su ve toprak grupları olacaktır. Bunlar neler? Balıklar, başaklar, oğlaklar, akrepler, yengeçler ve böyle sıradan gidince boğalar. Buradan şanslı etkiler alacaklardır. Ama yalnız şöyle, bu evle ilgili konularla alakalı gündemleri yoğun, daha çok sıkı fıkı diyalog halinde olacaklar. Buralarda bir telaş söz konusu olacak ama gökyüzü onları olumlu halde destekleyecek. Buradaki nüansı anladıysanız gökyüzünün etkilerini rahatlıkla hayatınıza alabilir. O şekilde ilerlediğiniz zaman hiçbir sorunun kalmayacağından emin olabilirsiniz. Şimdi geçelim.
Ne dedik? Yengeç burcunda geçirecek ve 2,5 günümüz var. Ev, aile, yuva, vatan, toprak, yemekler, evin düzeni, alışverişler, geçmişimiz, mazimiz, bazen böyle yalnız kaldığımızda eskilere gidebiliriz, fotoğraflara bakabiliriz. Sevdiğimiz kişilerle bir arada olup mazide ah bizler neler neler yapmıştık diyebileceğimiz bir gündeyiz. Yalnız 21.31 itibariyle akşam saatlerinde Ayın Satürn'e yaptığı açı bize diyor ki büyükler, işimiz, kariyerimiz, sorumluluklarımız, ondan sonra evde yapılması, düzenlenmesi, planlanması gereken işlerle alakalı bu gibi konularda büyük size destek olacak kişiler yanınızda olacaktır. Bilhassa yaşlılar var ise aranızda onlara yardımcı olabilirsiniz. Yemeklerini götürün, ilaçlarını götürün, evlerini temizleyin, bulundukları ortamı <coughs> güzel şekillendirin. Onların sevdiği yemekleri önüne koyabilirsiniz. Buradan rahatlıkla onların dualarını da alabilirsiniz. Bakın dua, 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 dua diyorum. Neden? Çünkü Satürn Balık burcunda ilerliyor. Bu Mayıs'tan sonra değişecek. Ne kadar çok onlara dualarını alırsınız, hizmet ederseniz, gönüllerini hoş tutarsanız gökyüzü de size günün sonunda gerçekten bunun artılarını size verecektir. Gerçekten çok kıymetli diyebilirim. Yalnız bırakmamak, onların yanında olmak, onları manevi, maddi, manevi açıdan düşünmek de gerçekten önemli etkiler arasında. Ayrıca işimizi, kariyerimizi planlayabiliriz. Akşam bazen de hani çocuklar böyle kendi ödevlerine, derslerine girişsinler, onları yaparken siz de kendinize zaman ayırabilirsiniz. Yalnız kaldığınız zamanlarda ondan sonra mesela güzel bir film izleyebilirsiniz, kitap okumak isteyenleriniz var ise ya da hiçbir şey yapmak istemiyorum Berçem, sesim yani kendim ses kaldırmıyorum dediğiniz anda, başım ses kaldırmıyor, çok fazla gürültü var, şu anda rahatım dediğiniz anda keyfiniz, canınız ne istiyorsa onu yapabilirsiniz. Ama burada gerçekten hani dua etmek isteyenler olabilir ya da ben böyle bir geçmişe, maziye döneyim, bir Instagram'ı, Facebook'u, işte fotoğraflara bir bakayım, eskilerde ne yapmışım, eski halim neymiş, ne olmuşum, aradaki farkı bir alayım da bir üzüleyim dediğiniz anlarda kendinizi sorgulayabilirsiniz. Gerçekten güzel etkilerdir. Hiçbir şey yapmıyorsanız da şimdi yağışlar da var. Çünkü Satürn Balık'ta, Ay Yengeç'te epey bir yağışlı günlerde söz konusu olacaktır. Ne yapın? Çayınızı, kahvenizi için, sevdiğiniz bir atıştırmalığı yanında sağlıklı atıştırmalığı yiyin. Çünkü Ay Yengeç durmadan yeme ihtiyacı karşılayacak. Akşam da çayın yanında, sıvı tükettiğinizin yanında asla sizi yalnız bırakmayacaktır. <chuckles> Ne demek? Bununla alakalı gündemler var. Gün geneli güzel, oldukça verimli. Bugünün tadını çıkarabilirsiniz.
Ay burcum Koç, yükselenim terazi beni etkiledi. Tabii ki de etkiler. Hatta bu 2,5 gün boyunca biraz sizi zorlayacaktır bunlar ikili ilişkiler açısından. Biraz aileyle ilgili sert tavırlarda yaklaşabilirsiniz Zeynep Hanım. Çocuklara karşı tahammül sınırınız kalkabilir. Böyle kazalar, sakarlıklar yapabilirsiniz. Yemek yaparken elinizi yakarsanız elinizden çayınız düşer, işte bir şey kırılır vesaire vesaire. Biraz dikkatli olun siz bu 2,5 gün boyunca. Biraz sakin, biraz sabır, biraz alttan alabilirsiniz. Ay burcu Koç olan bir kişi nasıl alttan alabilir derseniz, işte biraz meditasyon, yükselen terazi Allah'tan uyum dengesinin için çok önemli. Bu ikisini dengelerseniz bu 2,5 günü verimli atlatabilirsiniz. Sizin asıl gündeminiz Ay İkizler Burcu'na, aman Ay. Evet, doğru. Ay Aslan Burcu'na geçtiği itibaren başka şey düşünüyorum oradan orada. Ay Aslan Burcu'na geçerse siz çok çok daha rahat edersiniz diyebilirim. 2,5 gün sonra daha keyifli geçeceğinden eminim. Bütün bu stres, sorumluluklar, ondan sonra sizi kızdıran şeylerden uzaklaşabilirsiniz. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir. Umarım güzel bir gününüz geçer. Umarım Dolunay'da da yaptığınız hatalar, pişmanlıklar var ise onları bir kapatın, üzerini bir es geçin. Yeni gündeminize odaklanın ve onlar için çaba sarf edin diyebilirim. Bu kadar günün gökyüzü özeti. Umarım çok güzel bir gün geçer. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <chuckles>